Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle güzel bir proje çalışacağız ama önce bir demo çalışması olacak ki e, ipimizin dokusuyla nasıl bir uyum sağlayacak, santim hesabını almamız için bir miktar örmemiz gerekiyor. Şöyle ipimi hazırladım ben. E, bu kotonların daha kalınları çıktı biliyorsunuz. yüz gramı yüz altmış metre uzunluğunda olan, şöyle daha yakından göstereyim ki siz de yüncüye gittiğiniz zaman bu ipi istiyorum deme şansınız olsun. Çok tatlı bir e, sütlü kahve tonu. Her zaman giyebilirsiniz. Tabii güney bölgelere geldiğiniz zaman yazın giyemezsiniz ama Türkiye'nin birçok yerinde dört mevsim kullanabileceğiniz hırkadır, süeterdir, kazaktır. E, istediğinizi yapabilirsiniz. Bu arada e, bu iple plaj elbisesi falan da yapmanız mümkün. Gerçekten dört mevsim kullanabileceğiniz iplerden bir tanesi. Marka yazmıyorum, reklam olsun istemiyorum çünkü. Ben bununla çalışacağım. Rengimiz de bu. Bakın dört buçuk numarada şiş kullanacağım. Misinalı şiş kullanmayı sevdiğimi biliyorsunuz. Şimdi şablonumu çıkarttım. Böyle bir projemiz var. E, şablonları genellikle bu şekilde çıkartmayı daha çok seviyorum. Siz de şu şekilde bakarsınız diye. E, nedenine gelince şablonlar yanlış olabiliyor bazen. Sorun çıkabiliyor. O yüzden kendi şablonunuzu kendiniz hazırlamanızı tavsiye edeceğim. İki model üstünden anlatım yapacağım. Hırka ya da süeter yapacak olursak bu e, modeli daha da genişleteceğiz tabii ki. Ama şu anda iki model üstünden çalışmamız olacak. Yanlarda sağda ve solda birer tane ekstradan ilmeğimiz olacak. Şimdi bunu kenara alıyorum şu şekilde. Hemen sizlerle beraber çalışmamıza başlamak istiyorum. Modelimizin çalışmasını yaparken e, projemiz dört ve dört, şey, on dört ve on dördün katları şeklinde çalışılacak. E, artı beş ilmekte eklememiz gerekiyor. Yani otuz üç tane ilmek atarsanız eğer hemen çalışmaya başlayacaksınız. Bu arada ne güzel e, başlangıç yerini bulamadım. Genellikle şöyle ipleri içten çıkartmayı seviyorum aslında ben. Böyle yapmak daha uygun olacak. Daha düzgün duruyorlar. Ve bakın pıt diye çıkıveriyor. Ambalajını çıkarttım. Kendim çalışırken ambalajını şuraya koyuyorum. O yüzden e, kodu değişmiyor. Hemen şöyle alalım. Şimdi bu tarz projeler çalışacağınız zaman en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi ben ipimin uzunluğunu ayarlayamıyorum. Hemen kısaca ona değineceğim, uzatmayacağım. Şimdi tek şiş üzerine mi, çift şiş üzerine mi ilmeklerinizi atacağınıza karar verdiğinizi düşünüyorum. Mesela ben şu anda e, çift şiş üstüne deneyeyim.
Hemen şöyle ikisini bir araya getiriyorum. Tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeklik alanı ayarladım. Çözdüm. Şurası benim on ilmeklik alanıma denk gelecek ölçü. Kaç tane gerekiyor benim için? Hemen bakın geldim yirmi etti. Tekrardan aynı yerden tutup geri döndüğüm zaman otuz, otuz üç tane ilmek atacaktım biliyorsunuz. Şöyle bakın biraz daha uzun bırakıyorum. Tam şu nokta benim örgüm için ayarlayacağım alana denk gelen yer oluyor. O yüzden ne yapıyorum? Hemen şu şekilde ipimi alıyorum ve geçiriyorum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus ne? Şuradaki kısa olan ip, yani bitireceğim olan ip. Hemen şöyle bakıyorum. Evet, bu şöyle siz de görün. Kısa olan ayarladığım ip karşı tarafta, bu benden tarafta olacak. Şimdi ellerimi şu şekilde konumlandırıyorum. Buradan çektiğim ip, ilmek şöyle, pardon ters yaptım. Bu bana doğru bakacaktı. Evet. İlmeği alışımdan dolayı. Evet. Kısa olan taraf bende, ipe bağlı olan taraf karşıda. Konumlandırıyorum. Buradan çektiğim ilmek, buradan çektiğim ilmek de şişin üstünde kalacak olduğu için böyle bir işlem yapıyorum. Bakın. Kilitledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu arada sıkabilirsiniz burayı. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Bakın fazla ayırdığım ipim de burada kalmış oluyor benim. Bunu özellikle biraz daha uzun bırakmış oluyoruz ki daha rahat bir çalışma ortamı sağlayabilelim. Şimdi ilmeklerimi buraya atarken biraz sıktım bilerek. Neden? Zaten tek şiş üstünde çalışacağımdan dolayı buranın çok da geniş olmasını istemedim. Ama gene de tek şiş üstüne atıldığından daha geniş bir ilmek olacak. Şimdi bakın şöyle baktığımızda buradan görmüş olacaksınız. Bunu neden yaptık? Şimdi hırka ya da süeter kullandığımızda e, lastik çalışmamızı yapabilirsiniz ya da direkt örgüyü başlatabilirsiniz. Direkt örgüyü başlatacağınız zaman bu tarz iki şiş üzerine çalışmanızı yapmanız daha uygun. Eğer lastik uygulaması yapacaksanız ne yapabilirsiniz? İki şişinizden bir tanesi daha küçük bir numara olup üst üste getirebilirsiniz. Ya da tek şiş üzerine biraz daha bol atarak çalışmanıza başlayabilirsiniz. Bunlar altın kurallardan bir tanesi. Şimdi örgümüze başlıyoruz. Örgümüzün arka sırasında olduğumuzu düşünelim ve hemen bütün ilmeklerin herhangi bir işlem yapmadan ters örgü olarak örelim. Bu sıra bizim ön sıraya geçiş alanımız olsun. Şimdi e, kanalımı takip eden arkadaşlar çok iyi biliyorlar. Biraz detaylı anlatmaya özen gösteriyorum. E, nedenine gelince aramızda hiç örgüyü bilmeyen arkadaşlarım var ya da e, üstün körü öğrenmiş olup çok fazla detayları bilmeyen arkadaşlarımız olabiliyor. Onlar da bana yorumlardan çok fazla e, yazıp dönüş yaptıkları için sordukları sorular doğrultusunda aklıma gelenleri böyle videolarımın içerisinde yanıtlamaya çalışıyorum. O yüzden mümkün olduğu kadar sizler için hazırlamış olduğum videoları sonuna kadar izlerseniz eğer, çünkü videonun içerisinde belirli yerlerde düz örgü örmem gerekebiliyor. Oralarda mesela bir şey söylemem gerekmiyor modelle ilgili, şimdiki olduğu gibi. Ee, ekstra bilgi vermiş oluyorum. Onları kaçırmamış oluyorsunuz. Neden böyle bir şey diyorum? Bazen arkadaşların e, videoyu atladığını görüyorum. Çünkü videonun içerisinde üstüne basa basa değindiğim konuyu bana yorumlarda soran arkadaşlarım oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Dersi derste dinliyoruz. Şimdi çalışmamıza başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle ilmeklerim hazır artık. Ee, yapacağım işlem, başlangıç ilmeği ve son ilmek modelime hiçbir şekilde dahil olmayacak. Şuradaki alandaki başlangıç ve sondaki. Onun dışındaki ilmeklerim artık modelimi başlattım. Ön yüzde olduğum için kenar ilmeğini düz ilmek olarak ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Artık ters ilmeklerdeyim. Toplamda üç tane ters ilmek öreceğim. bir, iki, üç. üç ilmeğimi ördükten hemen sonra şişimin üzerini şöyle ipimi arka tarafa alırken bir tane arttırma ilmeği hazırlıyorum ve tekrardan düz konuma getiriyorum ipimi. Burada bir tane düz ilmek örüyorum. Arttırmadan hemen sonra bir tane düz ilmeğim var. İpimin yönünü çeviriyorum. üç tane ters ilmek çalıştırıyorum. bir, iki, üç. İpimin yönünü düzeltiyorum. Şimdi düz ilmekler konumuna geçtim. Toplamda beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmeğimi tamamladım. Tekrar düz ilmek konumundayım. Şimdi buradaki sol şişimdeki ilk iki ilmekle işim. Bunları ikisini birlikte alıp tek ilmek haline getiriyorum. Tek ilmeğe dönüştürdüm. Buradaki dönüştürdüğüm işlem şuradaki arttırma yaptığım ilmeği dengeledi. Burada arttırmış olduğum ilmeği burada eksiltmiş oldum. Şu anda ilmek sayılarında herhangi bir değişiklik olmadı. Tekrar dönüyorum ters ilmeklere. üç tane ters ilmek. bir, iki, üç. İpimi karşı tarafa alıyorum. Düz ilmek konumunda bir tane artışımı tamamlıyorum. Tekrardan ipim düz ilmek konumuna geldi. Bir tane düz ilmek ördüm. İpimin yönünü değiştirdim ters ilmek konumuna. üç tane ters ilmek. bir, iki, üç. Çeviriyorum. Düz ilmek konumuna geçirdim. beş tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş düz ilmeğimi tamamladım. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği sağa yatacak şekilde kestim. Bu kesme işlemimde şuradaki arttırma işlemimi dengeledi. Tekrardan ipimin yönünü değiştirdim. üç tane ters ilmek. bir, iki, üç ters ilmeğimi tamamladım. İpimin yönünü düzelttim. Bir tane düz ilmekle birinci model sırası olan sırayı bitirmiş oldum. Düzle başladım, düzle bitirmiş oldum. Örgünün arkasında yapacağım işlem ilmekleri görmüş olduğum gibi örmek. Ne yapmam gerekiyor? Ters sırada olduğum için hemen ters ilmekle başlıyorum. Örmeden alabilirsiniz buradaki ilmeğinizi. İpimin yönünü düzeltiyorum. Karşımda benim üç tane düz ilmek var. bir, iki, üç düz ilmeğimi tamamladım. İpimin yönünü değiştiriyorum. Karşımda benim şimdi beş tane ters ilmek örmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bakıyorum şuradaki alana. Şuraya. Tabii şuradaki e, bir olarak saydığım ilmeğim şurada benim eksilt iki ilmeği birlikte aldığım ilmeğimde. O yüzden beş değil burayı altı örmemiz gerekiyor. Orayı atladım, kusura bakmayın söylemekte. Çünkü beş tane ön yüzde ne yaptık? Düz ilmek ördük. iki ilmeği beraber topladıktan sonra bir ilmek elde etmiştik. beş artı bir olmuştu. Yani altı tane ilmeği arka sırada ters ördük. Şimdi karşımda benim üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç tane düz ilmeğim. Burada bakın şuradaki alanda hemen karıştırabilirsiniz. Ajurdan hemen önceki ilmek karşıma benim ters ilmek olarak çıkacak. Şuradaki. Dikkatli bakarsanız ileriki sıralarda fark edeceksiniz ama bu ilk sırada burası ters. Ajur ilmeğimi de şu şekilde alıp ters örüyorum. İki tane ters ilmek yan yana gelmiş oluyor. İpimin yönünü düzeltiyorum. Bakın üç tane düz ilmeğim yan yana. bir, iki, üç. Tekrar ipimin yönünü düzeltiyorum. Burası bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördüğüm alan. Bunların hepsini birlikte örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrardan ipimin yönünü düzeltiyorum. Bakıyorum üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç tane düz ilmeğimi tamamladım. Şimdi tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. Ajur ilmeğinin hemen önündeki ilmekle beraber ajur ilmeğim ters ilmek olacak. Birinci ters ilmeğim, ajur ilmeğini ters ilmek olarak örüyorum. İkinci ters ilmeğim. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. üç tane düz ilmek. bir, iki, üç ters. Arka yüzde olduğum için kenar ilmeğini de ters ilmek olarak örüp örgünün ikinci sırasını bu şekilde bitirmiş oluyorum. Örgünün arkası da bu şekilde.